Kayıp gider hayat acılı bir masal. Sözle elle dille çözülemez bir hasar. Görmez gözü hünkârı. Kayıp gider hayat acılı bir masal. Sözde elle dille çözülemez bir hasar. Görmez gözü hünkârın garip yarasına tuz basar. Kaç ağızlı bu kör bıçak billur köşkünde akıl verir bir kaçak. Susa susa dilsiz oldun Ademoğlu, bu ne ayak? Kendi etine müptela insanoğlu ezelden. Kıyam gerek cümlesine tezelden. Bir sağıra ne gerek bülbülün ettiği gazelden. Kalk kardeşim ayağa, üç paralık onurun olsun. Dokunmasa da kahpe yılan, mazlum derdi sorunun olsun. Kim söylemiş kim dinlemiş, unut gitsin her şeyi. Aklın almaz duymaz isen gerçeği. Rap bu rap yo rap yo rap yo rap. Rap bu rap yo. Kayıp gider hayat acılı bir masal. Sözle elle dille çözülemez bir hasar. Görmez gözü hünkârım, garip yarasına tuz basar. Kaç ağızlı bu kör bıçak, billur köşkünde akıl verir bir kaçak. Susa susa dilsiz oldun Ademoğlu, bu ne ayak? Kendi etini müptela insanoğlu ezelden. Kıyam gerek cümlesine tezelden. Bir sağıra ne gerek bülbülün ettiği gazelden. Kalk kardeşim ayağa, üç paralık onurun olsun. Dokunmasa da kahpe yılan, mazlum derdi sorun olsun. Mazlum derdi sorun olsun. Rap rap yo rap yo. Kim söylemiş kim dinlemiş, unut gitsin her şeyi. Aklın almaz duymaz isen gerçeği. Rap bu rap yo rap. Rap bu rap yo. Rap rap yo.